Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın o açıklaması çok konuşuldu. Üçüncü kişilere, üçüncülere o uyarıdan sonra, üçüncü taraflara uyarıdan sonra gerçekleşecek artık harekatları detaylı olarak konuşacağız ki geçtiğimiz dakikalarda da aslında hem PKK, YPG'ye ait o askeri tesisler ve cephaneliklerin vurulduğu görüntüler vardı. Yeni bir operasyon. Onun görüntüleriyle Mete Bey dilerseniz sıcağı sıcağına başlayalım. Önemli bir operasyon hiç kuşkusuz ve bundan sonra da olacakları da aslında bir ön gösterimi belki de.
Kesinlikle. Evet, başlayalım mı?
Evet, o görüntüleri alalım arkadaşlar.
Görüntülerle başlayalım isterseniz.
Şimdi getirecek arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada evet, tam haritadaki yerine de bakalım diyecektim size. Burada tabii mühimmat depolarının seçilmesi de değil mi Mete Bey? Son olarak Hakan Fidan'ın açıklamalarıyla aslında doğrultulu bir hedef seçimi.
Yani bir taraftan mühimmat depoları, bir taraftan yaşam yerleri. Mesela bakın ben bazı şeyleri göstereceğim. Şimdi biraz geriye gelseniz arkadaşlar. Biraz geriye gelir misiniz? Geriye doğru sarabiliyor muyuz? Var mı öyle bir şansımız? Yok mu?
Hı hı. Burada durduracağız.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Tam nereyi istiyorsunuz siz Mete Bey?
Biraz bunun biraz daha gerisini alabilirlerse.
Tamam, biraz daha gerisini alalım.
Geriye alabilirsek arkadaşlar çok memnun olurum. Evet.
Ben de biraz daha bilgi vereyim istiyorsanız o sırada.
Tamam, buradan başlayalım tekrar. Tamam, buradan başlayalım.
Tamam.
Tamam. Görünen yerlerden başlarsak iyi olacak. Onlar geldiğinde de üzerine okumaya başlayalım.
Bu yeni değil mi?
Bu yeni. Bu sıcağı sıcağına.
Bunların her biri yeni.
Görüntü bize nasıl, hangi saatlerde olduğunu gösteriyor mu?
Bugün vurulan hedefler. Bir durun, bir durun, bir durun, bir durun. Şimdi belki arkadaşlar görmüşlerdir ama sizce mermi nereden girecek? Atacakları füze nereden girecek veya mühimmat nereden girecek?
Herhalde çatıya isabet eder.
Çatıya mı girecek? Peki bakalım hadi.
Ha, mantığım onu söylüyor.
Peki. Atın bakalım. İlerlesinler.
Aa, kapıdan girdi.
Kapıdan girdi.
Ha, bacadan değil kapıdan girdi.
Kapıdan girdi. Devam edin şimdi. Devam edin.
Ama zor bir atış o.
O yüzden bir şey göstermek için birazdan daha ayrıntılara gireceğim. Burada nereden girecek?
Çatı hedefi.
Çatıdan girecek. Niye? Çünkü çatı bildiğiniz şeyden yapılmış. Bizim saç prefabrikten yapılmış.
Prefabrike bir şey.
Evet.
Devam edelim.
Şu an orayı gösteriyor zaten.
Tabii tabii aynen.
Ama biraz daha ortalı.
Yok, o her zaman o vuracağı yeri göstermez.
Wow.
Her zaman onu göstermez.
O direkt
Ama tam oraya.
Bazen işaretleyen sistemle atan sistem aynı değildir.
karayı orta.
Farklı olabilir. O yüzden söyledim.
Ya
Çatıdan vurdu ama.
Çatıdan vurdu.
hata payı mı oluyor?
Hayır, çatıdan vurdu. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi birkaç tane daha güzel görüntü var. Üzerine konuşacağız. Bunu niye ayrıntısıyla gireceğim onu da söyleyeyim size. Devam edelim istiyorsanız. Tamam. Harika. Yine çatıdan girecek.
Bir de o şeyi de merak ettim. Etraftaki müştemilatı da onu da.
Tabii. Şimdi çatıdan yine çatıdan sokacaklar.
Yalnız inanılmaz bir orta yapılıyor galiba.
Burada tabii mühimmat depoları olduğu için de bu kadar.
Bunlar mühimmat depoları değil. Bunlar daha çok karargah olarak kullandıkları binalar.
Hı hı. Çünkü sabotaj birimleri var.
Mesela durun. Dur, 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 dur arkadaşlar.
Şu ne bu?
Bir dur.
Böyle bir değişik bir yapı o.
Bu bildiğim kadarıyla bir çiftlik evi gibi bir şey düşün. Şuradaki şeyden anlarsın bak. Şunlar daha çok havalandırma sistemleri. Görüyor musun?
Yer altında mı bir şey var?
Yok, dışarıda bu. Ama terör örgütü bu çiftlik evlerine, daha önce kullanılmış olan fabrikaları şey olarak kullanıyor. Kendisine çeviriyor. Yani sivil görünümlü yerleri askeri yapıya dönüştürüyor. Aynı camileri kullandığı gibi. Hatırlarsanız bizim Barış Pınar Harekatı bölgesinde kiliseleri kullanmışlardı. Kiliselerin içini kullanmışlardı. Şimdi aynı. Bir devam edin bakın. Şimdi göreceksiniz. Bir şey göreceksiniz şimdi. Bakın burada da çok dikkat edecek bir şey olacak. Patlama nasıl çıkacak dışarıya doğru?
Sanki içeride bir şey var.
İçeriden dışarı
İçeriden
İçeriden dışarıya doğru
çıkmış gibi, içeriden
Evet.
patlama oluyormuş.
patlama oldu.
Değil mi? Tamam. Evet.
O nasıl oluyor?
<laughs> Devam edin şimdi.
Yani Mete Bey bizi iyice meraklandırdı.
Devam edelim.
Evet evet ya.
Sonun bunların hepsinin
Acaba
Hayır, içeride bir
yanıtını bekliyoruz.
arka kapıdan
patlayıcı vardı, o mu patladı?
İşte onu demek istedim, mühimmat deposu mu?
Devam edelim.
Çünkü bakıyoruz işte sabotaj birimleri.
Yalnız art arda patlamalar olmadığına göre
Şöyle anlatayım.
yani mühimmat olsa patlama olur galiba.
Bu operasyonun büyük bir kısmı aslında Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından yönlendirildi Suriye sahasında ve silahlı kuvvetlerle beraber koordine ederek icra edildi.
Evet.
Ama sahanın gözlemlenmesi, oradaki yapılacak olan faaliyetler konusunda tabii Milli İstihbarat Teşkilatı'nın çok uzun zamandan beri alanda hedef tespit ediyor. Niye Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan bahsediyoruz? Çünkü sivil hedefleri askeri amaçla kullandıkları için gerçek anlamda içeride ne olduğunu bilmek zorundasınız. Bazen bunu dışarıdaki görüntüleme sistemiyle algılayamayabilirsiniz. O yüzden neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Personele. Birisinin girip içeri bakması lazım.
Emin olmak.
İnsan kaynağı kullanıldı değil mi burada?
İnsan kaynağı, insan istihbaratı dediğimiz Gidip dokunacak, içeri girecek veya birileriyle görüşecek veya bir kamera sistemiyle içeriği donatacak. Ne olduğunu öğrenmek zorundasınız. Yoksa onun dışında bu şekilde bir kapalı alanı normalde silahlı kuvvetlerde Milli İstihbarat Teşkilatı vurmaz.
Çünkü ters propaganda oluşur, değil mi?
Aynen. İçinde ne olduğunu bilmiyorsunuz çünkü. İçeride
Sivilleri hedef
Yani ama
başka bir tuzağa
almamak için.
insan da yok yani baktığınızda, yani kimsenin, daha doğrusu sivil vesaire de yok etrafta.
Ama gitmiş öncesinde emin olmuşlar.
Kaçışan insanlar yok.
işte onu, şimdi silahlı kuvvetlerde Milli İstihbarat Teşkilatı şuna çok dikkat ediyor.
Bu çok önemli.
Birincisi, demin anlattığım, o yüzden gösterdim. Bir hedef seçiliyor. Bu hedef önce değerlendirmeye alınıyor. Belki yüzlerce hedef var. Yüzlerce hedefin bir kısmı karadan izleniyor, bir kısmı havadan izleniyor, bir kısmı SİHA'larla, bir kısmı İHA'larla, bir kısmı o bölgedeki bulunan küçük dronlarla izleniyor. Ama izleniyor. Bu izlemenin sonucunda hedefin içinde kim olup olmadığını önce öğreniyorsunuz. Diyorsunuz ki ya burada bir durun arkadaşlar, şöyle bir durun. Duruyor. Diyorsunuz ki evet bunun içinde birisi var veya bunun içinde bir şey var.
Kapıdan giriyor bomba.
Kişiler var. Ondan sonra bu binanın şeyini ölçüyorsunuz. Bu bina neden yapılmış? Ya bu bina taş bir bina mı? Üstünde bir beton kalınlık mı var?
Mukavemetini
Mukavemeti nedir? Neyi atmak gerektiğini? Çünkü bazı mühimmatlar bu bina için hiçbir anlam ifade etmez. Sonra onu atacak olan vasıtayı seçiyorsunuz. O vasıtanın arkasından bu sefer burayı takip etmeye başlıyorsunuz. Mermi düşünceye kadar takip ediyorsunuz. Bazen mermiyi eğer yapabiliyorsanız, çünkü işaretliyorsunuz, baktığınız o anda başka bir şey oldu, kaydırabilirsiniz. Başka bir hedefe doğru yönlendirebilirsiniz. Çünkü işaretleme yapan sizsiniz. Değiştirebilirsiniz. Bu nedenle göstermeye çalıştım. Hedefin bazen nereden gireceğini de tespit edersiniz. Eğer çok akıllı bir mühimmatınız varsa ve açı sizi mümkün kılıyorsa bunu bu sefer şeyle yaparsınız. Dersiniz ki kardeşim ben bunu karadan atmayacağım, havadan atmayacağım. Karadan bir tank savar silahıyla da yapabilirsiniz.
Mete Bey, bir şey sorabilir miyim? Peki bu işte bombalar atılırken o işte ilgili olan araç içeride canlı olup olmadığını görüyor mu? Yani o sinyali veriyor mu?
Onu zaten o anda değil. Buradaki hedefler bu olay gerçekleştiği andan itibaren muhtemelen takip ediliyordu. Yani yalnızca 2 saatlik, 3 saatlik bir gözetlemeyle bunu yapmazlar.
Hı hı.
Çünkü insanlar içinde uyuyabilir.
Tabii.
Belki bir gün sonra çıkar, uyuyan insanlar bir gün sonra çıkabilir. O yüzden bu olay ne zaman gerçekleşmişti patlama? 1 Ekim'de. Hatırlıyor musunuz?
Evet, 1 Ekim'de.
Bugün ayın kaçı?
5 oldu.
5, 4.
5'i. Tam üzerinden aşağı yukarı 4 gün geçti.
4 gündür takip ediliyor buralar.
4 gündür birçoğu belki aylardır takip ediliyor. Onu söyleyeyim. Geçen günkü bir operasyonda takip edilen kişi tam 6 ay boyunca SİHA'larla yerden ve havadan takip edilerek vuruldu. Tam 6 ay boyunca Ona bir tane grup tahsis edilmişti ve onu takip ediyorlardı. Niye? Adam bütün şeyin alan sorumlusuydu.
Bu kadar çok hedef söz konusuysa ve bu kadar uzun zamandır bir takip yine söz konusuysa o zaman biz çok fazla sayıda İHA kullanıyoruz bu iş için.
Suriye sahasının.
Yani
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şu anda elinde bulunan SİHA ve İHA sayısı saha anlamında baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri'nden sonraki en büyük, yani Çin'i bilmiyorum çünkü Çin kaynakları çünkü daha kapalı ama sahada NATO ülkeleri içinde değerlendirirsen ikinci olduğumuzu söyleyebilirim.
ya 2 tane, 3 tane, 5 tane cihazla yapılabilecek bir iş değil bu. Peki bu kapıdan giren füze mi?
Ben de o yüzden söyledim. Her zaman havadan atıldığı anlamına gelmez.
Roket mi? Ne bu?
Ona uygun bir tank savar silahı da olabilir. Hatta içeriye girip bırakılmış bir patlayıcı bile olabilir. Yani <laughs> o yüzden o dışarı doğru çıkan şeyin ne olduğunu bulamazsınız.
Zaman ayarlı. Anladım. Belki içeriden çıkıyor diye o yüzden diyorsunuz.
O yüzden dedim yani hangi tipte ve nasıl yapılacağına hem Milli İstihbarat Teşkilatı hem de Silahlı Kuvvetlerin bunu yöneten ve bu emri veren ekipleri takip ediyor.
Bunun bir anlamı var mı peki? Yani mesela bunu şimdi tepeden bir atış vasıtasıyla artık neyse uçaktır, SİHA'dır.
Hı hı.
Tepeden, çatıdan vurmak mümkün, aynı sonucu alırsınız. Bunu ben kapıdan da sokabilirim ha demek için mi yapıyoruz?
Alamazsın.
Yani bu bir gövde ve güç gösterisi mi? Ya da mağaralarda, inlerde, bir takım sığınaklarda tutunmaya çalışan teröristlere, yani biz bunu deyim yerindeyse iğne deliğinden de bu bombayı sokarız demek için.
Bunun birkaç tane şeyi var, nedeni var. Bunlardan bir tanesi sivil kaybın, ikincil derecede dediğimiz kaybın ortadan kaldırılması için. Bazen şu binayı üstü beton olduğu için küçük tipteki bir patlayıcıyla veya küçük tipteki bir füzeyle vuramazsın. Daha büyük tonajdaki bir füzeyle vurman lazım. Bu sefer vurduğunda oluşacak olan basınçla beraber o parçaların nereye gideceğini çok fazla bilmeyebilirsin.
Etrafa zarar verebilir.
Etrafı. O zaman ne yapıyorsun?
Mikro cerrahi.
O zaman ne yapıyorsun? Ya içeriye sokuyorsun, ya içeriye sokuyorsun.
Yok, mikro cerrahi gibi bir iş yani.
Aynen öyle. Mikrocerrahi. Yani en ana sebeplerden bir tanesi bu. İkinci sebep de şu. Siz atış yaptığınızda vuramadığınız her hedef ve sağ kalan terörist daha fazla cesaretlenir.
Doğru.
Çünkü şunu görmeye başlar. Aa, demek ki ben tedbirimi alabiliyorum. Bana demek ki hiçbir şey yapamıyor. Aa, SİHA'lar ne kadar şey demiştiniz. Gördünüz hiçbir şey olmadı. Bu kendi işlerinde bunu çevirebiliyorlar. Ama siz Ya adam diyor ki kardeşim, bak burada uçakla vurmuşlar. Burada topçu atışı yapmışlar. Ha burada tank savarla yapmışlar. Ha burada içeriye
Görüntü dönse aslında
Evet, devam edebilir. Sanırım biraz daha yüksek çözünürlüklüsü de geldi.
ekipman sokmuşlar. Görüntüleri seyrettiğinizde arkadaşlar patlamaların şekillerinden aşağı yukarı, yani Türkiye'deki herkes artık güvenlik uzmanı kadar oldu çünkü bu görüntüler çok uzun zamandan beri seyrediliyor. Patlamanın cinsini, hangi, mesela bazı arkadaşlar var, sivil arkadaşlar var, cinsini söylüyor. Patlayıcının, yani hangi tip füze kullanıldığını söyleyecek kadar zeki arkadaşlar.